yirmi beş Mart iki bin on sekiz tarihinde ben bunu sosyal medyada da paylaştım. Şöyle ki, bir vakittir kendilerini medreseli diye tanımlayan ve piyasa hocalığı yapan zat-ı muhteremler maalesef ilahiyat fakültelerine yönelik sözlü saldırılarda bulunuyorlar. Hatta ilahiyatlar kapatılsın kampanyaları düzenliyorlar. Bunu yaparken de ilahiyat fakültelerinde görev yapan bazı hocaları hedef alıyorlar. Kamuoyu önünde cedelleşiyorlar. İlahiyatlar kötü iddiasını delillendirmek için bu hocaları işaret ediyorlar. İşaret edilen ilahiyat hocalarına baktığınız zaman ise bunların da umumiyetle medreseden geldiklerini, İmam Hatip veya ilahiyattan önce medrese tahsili yaptıklarını, hatta ilahiyatlara laf eden o zat-ı muhteremlerle aynı yörelerde yetiştiklerini görüyorsunuz. Yani aslında kavga dışarıdaki medreselilerle ilahiyatlardaki medreselilerin kendi aralarında yürüyen bir kavga diye devam ediyor cümle. Bu tescilli bir e, tespittir. Mesela benim bu kavgaya gücüm yetmez. <laughs> İmam Hatip İlahiyat okuyunca o alim arkadaşların bildiği şeyleri biz bilemeyiz. Ve ilahiyattaki birçok hocanın da bu şeye e, gücü yetmez. Ama e, şimdi sizin konuşmanızı dinlerken ya da soru soran arkadaşlardan bazılarının yorumlarını dinlerken e, sonrası ne olacak? Türkiye nereye gidiyor? Bir adım sonrası ne olacak? E, iki bin sekiz yılında ben bir tane kitap yayınladım. Talip Küçükcan'la beraber. Kitabın başlığı Avrupa ülkelerine din devlet ilişkisi. Biz on bir tane Avrupa ülkesinde ki Anglikan olan İngiltere'yi de seçtik. E, işte koyu Katolik olan İspanya'yı, İtalya'yı da seçtik. Ortodoks olan Yunanistan'ı da seçtik. Kuzeydeki İsveç'i de seçtik. Güneydeki İtalya'yı da seçtik. Hem Avrupa'nın çeşitli yerlerinden hem de farklı mezheplerden ülkeleri seçtik. Ee, orada din devlet ilişkisini nasıl ortaya koyalım? Çıkış noktamız şuydu. Ya Türkiye'de devlet ikide bir canı sıkılınca dinin, dindarın, cemaatlerin, e, ilahiyatların, imam hatiplerin kafasına vuruyor. Bir daha böyle olmasın. Bir serbestlik olsun, özgürlük olsun, Avrupa'daki gibi olsun e, mantığıyla yola çıktık ve o kitabı yayınladık. Aradan on sene geçti. on birinci seneye girdik. Şimdi aynı noktada değilim.
Çünkü bu on senelik zaman zarfında yaşadıklarımız maalesef azgın ve yarının ne olacağını kestiremeyen ya da geçmişi tamamen yok sayan bir kitlenin oluşmasına neden oldu. Ben de e, Cemaatler Cenneti diye bir yazı yazdım. Size okumak istiyorum. Türkiye artık bir cemaatler cenneti. Her alanda varlar. Herkes onların farklı alanlarda olmalarını tehlike olarak görüyor ama asıl tehlike onların din alanında olmaları. Çünkü devlete ait din eğitimi mekanizmalarını ele geçiriyorlar. Devletimiz bu konuda tedbir alsın demenin vakti geçmek üzere. Çünkü devlet onlar olmak üzere. Sonrası malum. Cemaatlerin kendi içinde çatıştığı bir Orta Doğu ülkesi tam da Batı'nın istediği ortam. Bazı cemaatler şöyle bir düzen kurdular. Çocukları liseye göndermiyorlar. Kendi medreselerinde veya kurslarında okutuyorlar. Dışarıdan açık lise diploması aldırıyorlar. Sonra üniversite imtihanına sokup çok düşük bir puan ile açık öğretim ilahiyata kaydettiriyorlar. Şimdi de İLİTAM denilen sistem ile sınavsız ilahiyat tamamlama hakkını elde ettikleri için din eğitimi sistemini ele geçirmenin, geçirmelerin önü tamamen açıldı. Böylece bir süre sonra din alanı tümüyle cemaatlerin eline geçecek. Yani resmi din alanının sahibi bunlar olacak. Tıpkı bir zamanlar emniyetin, askeriyenin veya başka bazı alanların bunlara teslim edildiği gibi din alanı da bunlara teslim edilmiş olacak. Sonrası malum. Almanya'daki Türkler arasında cemaatlerin her birinin bir camisi olduğu gibi birkaç yıl sonra Türkiye'de de o cami falan cemaatin, bu cami filan cemaatin olacak. O zaman Türkiye'de de dinin ruhuna hep birlikte El Fatiha diyeceğiz. Hem de kendim ettim, kendim buldum, aldatıldım, aldatıldım diyerek. Hülasa bir FETÖ gitti, bin FETÖ geliyor. Bunu kalpten inanarak yazdım. Yarını görerek yazdım. Avrupa'da dinin gidişatını, laikleşme sürecini, kavgaları, dövüşleri, kanlı savaşları çalışan ve onları kitaplar halinde yayınlayan birisi olarak yazdım. Gidişatımız bu. Ben kan kusuyorum ve uykularım kaçıyor. Ben bu, bu camianın bir çocuğuyum. Bütün mekanizmalarından geçtim. Belki sizinkinden çok daha dindar bir ailede, çok daha baskıcı bir ailede yetiştim. Bütün cemaatleri biliyorum. Geldiğim, yetiştiğim bölgelerdekileri de biliyorum. İstanbul'dakileri de biliyorum. Hepsinden haberdarım. Şu anda o hani bildiğimiz yerleşik cemaatler, gruplar falan var ya, yani onlara rahmet okutacak tarzda inanılmaz şekilde Akımlar türüyor. Yerel bir sürü e, kendinden menkul şeyhler, tarikatlar ortaya çıkmış vaziyette ve din Türkiye'de o birleştirici mozaik olma özelliğini kaybediyor. Sürekli bir çatışma hali ve bu hal önümüzdeki yıllarda bir kaos anında kendisini belli edecek ve diğer İslam dünyasındaki çektiğimiz sıkıntılarını belki daha beterini çeker hale geleceğiz. Son zamanlarda kurduğum ve sorduğum, kurduğum bir cümle ve sorduğum bir e, soru var. İslam dünyasının herhangi bir coğrafyasında, herhangi bir ülkesinde bana bir yer gösteremezsiniz ki o yerde, o ülkede bir çatışma var ve bu çatışmanın sebebi din değil. Çok net bir soru soruyor. İslam dünyasının herhangi bir yerinde bir çatışma var ve bu çatışmanın sebebi din değil diyeceğimiz bir tane örnek gösteremezsiniz. Bütün İslam dünyasında. Bütün çatışmalar din üzerinden yürüyor. Çatışmanın başlangıç noktası başka olabilir. Petrol olabilir vesaire falan filan. Ama nihayette insanlar ellerine silahları alırken mezhep farklılıklarından, cemaat farklılıklarından ya da birbirlerini teklif, tekfir ederken bu farklılıklar üzerinden gidiyor. Şimdi mikro düzeyde bunun hepsini görüyoruz. Çok net bir örnek anlatayım. Geçen yıl bir sınıfa gittim, bir amfiye, fakültede. Bu konuları konuşuyoruz. Bir e, ders değil bu. Öğrencilerle bir sohbet anı. E, amfi dolu. Öğrencilere dedim ki o anda aklıma geldi. Arkadaşlar dedim, şimdi ben size sorsam, desem ki kim nerede kalıyor? Muhtemelen yüzde elliniz ya bir cemaat evinde ya bir cemaat yurdunda kaldığını söyleyecek. Ama dedim şimdi hatırıma geldi. Bugüne kadar kaldığınız yurtta ya da kaldığınız cemaat evinde başınızdaki bulunan kişiler, ya arkadaşlar şurada beş yüz metre ileride bir başka cemaatin yurdu var. Hadi bu hafta sonu onları davet edelim. Onlarla beraber kahvaltı yapalım. Ya da gelecek hafta sonu onlarla beraber bir piknik organizasyonu yapalım diyen oldu mu bugüne kadar dedim. Çocuğun bir tanesi kalktı dedi ki hocam belki bizim yurtta ya da evdeki başımızdaki abiler ablalar diyebilir ama yukarıdakiler dedirtmez dedi. Şimdi bu mikro bir örnek ve doğal bir örnekten bahsediyorum. Şimdi burada birleştiricilik nerede ve bu gidişatın sonu yarın e, ne olacak? Vahim. Size soru sormadım, korsan konuşma yaptım hocam.
Çok güzel hocam. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Benim ilave edecek bir şeyim yok Ali Hocama. Yani o çok güzel bir şey yaptı. Gelecek profili çizdi. Ee, ne diyelim, inşallah bu e, istikamette bir düzelme olur, bir düzenleme, bir şeyler olur ki bu e, bahsettiğimiz tabloyla gerçekten e, vehametini çok güzel ifade etti. O tabloyla karşılaşmayız. Sığlık her tarafta e, aldı başını gidiyor.
Hocam ben iki bin yılından itibaren Marmara İlahiyat'ta hocalık yapıyorum. Bayağı da yaşımız gelmiş. on, on dokuz sene olmuş. sekiz yıldır da dekanlık yapıyorum. Ama bu seksen yıla bedel. Net söylüyorum. Şimdi fakülteyi öğrenciler kazandığı hafta, geldikleri hafta oryantasyon toplantısı dediğimiz bir toplantı yapıyoruz. O toplantılarda öğrenci ilk defa benimle karşılaştığı, idare heyetiyle karşılaştığı toplantıda bugüne kadar şu cümleyi hep söyledim. Arkadaşlar, bu Marmara İlahiyat'ın lokasyonu Türkiye'de başka hiçbir fakülteye, sadece ilahiyat alanında değil, başka hiçbir fakülteye nasip olmayan bir lokasyondur.
Aynen öyle.
Kendi alanında yetişmek isteyen arkadaşların bu beş yıllık zaman zarfında hazırlık sınıfıyla birlikte yetişmemesi için hiçbir engel yoktur. Bizim etrafımızda bir sürü vakıf, bir sürü dernek, bir sürü cemaat kuruluşu, bir sürü din, dini grup, bir sürü efendim belediyelerin sağladığı kurslar vesaire falan, güzel sanatlarını, Türk İslam sanatlarını varıncaya kadar, Arapçasına, Osmanlıcasına, Farsçasına varıncaya kadar, klasik kitapları okutan e, gruplara varıncaya kadar hepsi mevcut. Bunlardan yararlanın. Bizimle iktifa etmeyin. Fakülte size bir yol gösterir ama onun üzerine katabilirsiniz. Buralara da gidin. İSAM'ından, İLAM'ından, İSAR'ından vesairesine falana kadar hepsine gidin ama sizden bir tek şey istiyorum. Cemaatte olun fakat cemaatçi olmayın. Bu laf adamlara öyle bir battı ki Ali Köse'ye cemaat düşmanı ilan ettiler.
Aklınızı kiraya vermeyin, iradenizi kimseye teslim etmeyin. Söylediğim bu. Şimdi bugüne kadar hiçbir cemaat İlahiyat Fakültesini öğrenci yetiştiren ama kendisine de destek olunması gereken bir yer olarak görmedi. İlahiyat Fakültesi yanlış şeyleri öğreten ve düzeltilmesi gereken şeyleri öğreten bir entite, bir, bir yapı. Kabullenilmeyen bir yapı. Öğrenci diploma almak için oraya gider ama onun kafasını biz doldururuz. Bir tane cemaat, ya siz bu fakültede öğrenci yetiştiriyorsunuz, biz de sizin öğrettiklerinizin üstüne koyalım mantığıyla hareket etmiyor. Siz yanlış bir şeyler yapıyorsunuz, biz onu düzelteceğiz. Şimdi bizim fakülte camisi yapıldı birkaç sene önce. Camiyi açacağız. Alt katına, üst katında hani kadınların kılabileceği, cemaat namazına gidebileceği bir e, küçük yer var. Ama cuma namazına fazla gelirler ya da üst kata kadın erkek o dar kapılardan birlikte girmeler uygun değildir diye caminin alt katına ayrı bir yer yapalım dedim. Bir paravan yapalım diye. Bir cemaat lideri pozisyondaki adam bana ne dedi biliyor musunuz? Bunların ne işi var Cuma'da dedi. Şimdi böyle düşünse bile orada İlahiyat Fakültesi var ve bunu söylediğin kişi oranın sahibi pozisyonundaki kişi ya da ilahiyat hocası veya ilahiyat fakültesinin dekanı. Yani bize fetva öğretmek için insanlar varlar. Ve söyleyen kişinin de dini tahsili yok. Ama şey, cemaatin e, liderlerinden e, kişiler. Dolayısıyla e, çok net bir şekilde, bir şekilde görüyoruz ki acayip bir yabancılaşma var, acayip bir ötekeleştirme var. Bütün gruplar hem birbirlerine karşılar, kendilerini ehli necat e, kabul ediyorlar. Diğerlerini tekfir etmek için e, hiçbir e, önlerinde engel yok. İlahiyat fakültelerinde ya da devlete ait resmi e, örgün e, kurumları da yabancılaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu gidişat Türkiye'nin hayrına bir e, gidişat değildir. E, üzüntü verici bir durum. Ah vah edip e, duruyoruz. Ve devletin e, bu konuda tedbir alması gereken birçok nokta var ama o tedbirlerin hiçbir şekilde alındığını göremiyoruz. Yarın hep birlikte ah vah edeceğiz diye endişe ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet. Evet.